Takvimler 17 Mart 2021'i gösterdiğinde Artvin'in Yusufeli ilçesi Dereiçi köyünde evlerimiz yandı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla devletin tüm kurumları yaraların sarılması için ilk andan itibaren seferber oldu.
Allah beterinden korusun.
Şimdi yaralarımızı sarma, acılarımıza merhem olma zamanı.
Burada bir afetle karşı karşıya kalındı. Yangınla karşı karşıya kalındı. Buradaki karşı karşıya kalınan mağduriyeti gidermek bizim görevimizdir. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği talimat da bu yöndedir.
Konut İdaresi Başkanlığımız Dereiçi köyümüze, Yusufeli'mize yakışacak şekliyle yatay mimari esaslı, yanımızda yine hayvanlarımızı en yakın noktada bakabileceğimiz, samanlığımızın olduğu güzel bir projeyi inşallah hayata geçireceğiz. Amacımız 6 ay içerisinde başlayıp projeleri tamamlayıp sizlere teslim etmektir. TOKİ'miz daha önce Elazığ'da, İzmir'de, Malatya'da hangi anlayışla çalıştıysa, yine Giresun, Dereli'de, Doğankent'te nasıl vatandaşlarımızla bir beraber olmak suretiyle çalıştıysak, Artvin'imizde, Yusufeli'mizde, Dereiçi'nde de aynı anlayışla sizlerle birlikte sizlerin yaralarını en hızlı şekilde saracak anlayışla çalışmalarımızı yapacağız.
TOKİ olarak milletimize karşı vazifemizi yapıyor, dere içinde yaşadığımız yangının yaralarını sarıyor, güven ve huzur inşa ediyoruz.